Tanıştırayım. Hatar.
Hatar, ikinci sezonda ortaya çıkan cillelerden biridir. Toprak cillesidir ve sahibi Kazur'dur. İlk kez ikinci sezonun ikinci bölümü olan Küçük Vadi bölümünde ortaya çıkmıştır. Hatar, ikinci sezonda ortaya çıkan 3 cilleden en güçlü olanıdır. Müsabaka sırasında rakibine saldırmak için sert pençelerini ve aşırı derecede güçlü olan ışın saldırılarını kullanır. Birinci sezonda ortaya çıkan ve oldukça güçlü olan Buzor, Kapkaba ve Akper gibi cilleleri kolaylıkla yenmeyi başarmıştır. Hatar'ın gücünün Suban ile denk olduğu düşünülmektedir. Hatar'ın saldırılarına karşı savunma yapmak çok zordur. Hatta bazı cilleler için imkansız bile denebilir. Seri boyunca yaptığı 3 müsabakayı da kolay bir şekilde kazanmayı başarmıştır. Ayrıca Hatar ismi korku, emniyetsizlik ve tehlike anlamlarına gelmektedir. Hatar'ın görünümü kılıç dişli bir kaplanı andırmaktadır. Bedeninin üstü dikenlerle kaplı iken ağzının kenarlarında ise keskin dişler bulunmaktadır. Gözleri gridir. Bedeni ise tamamen kahverengidir. Çift pençe alevi. Hatar, pençelerinde oluşturduğu kırbaçlarla rakibine doğru saldırır. Hatar, pençelerinden yaydığı tozlarla bir hortum oluşturur. Tatbar. Hatar, gözlerinden ve pençelerinden yaydığı lazer ışınlarıyla rakibine doğru saldırır. Bu saldırıyla hem Kapkaba'yı hem de Buzor'u kolaylıkla yenmeyi başarmıştır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.